Arkadaşlar bugün malzemelerimizle hepsini tatacağız. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacakmışık? Biz Umut'a marketten neler aldık? Neler? Kral Şakir aldık. Kek aldık. Umut'un en sevdiği kek. Danone aldık.
Arkadaşlar
Çikolata, bir dakika anneciğim, çikolata aldık. Bunun ismi ne oğlum?
böyle küçük şeyler bunun tadı çıkmıyor.
Tadı çıkmıyor. Bu ne?
Bunun tadı çıkıyor.
Onun tadı çıkıyor. Peki bu ne?
Bu yani bunun tadı da çıkıyor.
Eti puf. Evet, eti puf bu da. Evet, o zaman hepsinden tadacak mısın? Söz mü?
Dünya mı bu arada?
Evet, şöyle koyalım. Umut hepsinden yiyecek. O zaman hadi bakalım, başla bakalım hepsinden tatmaya. Medine, sen de yiyebilirsin. Evet, Umut çok yiyecek mi bakalım, ben çok merak ettim. Anne dedi, ben dedi bunların hepsinden yiyebilirim. Bana video, benim için dedi bunları tabağa koy, ben video çekmek istiyorum dedi.
Aa, bunun tadı çıkıyor.
Bunun tadı nasılmış, güzel mi? Sen yemiyor musun küçüğüm?
Bizim aslında değil mi?
Aa, kardeşine de verdi benim pamuk oğlum. Aa, bak işte, bak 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 bak.
Hey!
Tamam hadi oğlum, sen başla bakalım. Sen hepsinden tat bakalım nasıl olacak. Hepsini bitirebilecek misin? Çok merak ettim.
No.
Evet, çok merak ettim. Bakalım hepsini bitirebilecek misin oğluşum? Evet, konuş.
Evet arkadaşlar, video ya.
Medine, Medine sen yemiyor musun kızım? He, arkadaşlar bilmiyorum ama Medine bu sofrayı çoktan dağıtmıştı. Ama çok şükür, çok şükür ki şimdilik sakin. Evet. Bakalım bu ne yapmış? Zaten belli oluyor. Hepsini parçalamış. Fare misin sen kız? Niye parçaladın hepsini?
Arkadaşlar, annemin oradaki bakkaldan bir şey almayın diyelim. Ondan marketten aldım.
Evet, bakkaldan bir şey almadık. Bakkal çünkü çok pahalıydı. Bize ne yaptık? Nereden aldık?
Marketten.
Marketten aldık. Evet. Bakalım neler almışız. Bakalım Umut yiyebilecek mi? Ha, bak bir de ne aldık? Kral Şakir.
Bu da kek, bu da
Kral Şakir'i çok seviyor. Medine de Danone'yi çok seviyor. Umut da keki seviyor. Bundan da seviyor. Bundan da seviyor. Bundan da seviyor. Hepsinden seviyorsun değil mi Umut?
bugün de bunu seviyor, bunu seviyor, bunu seviyor, bunu Bunu.
Medine sen de seviyor musun? He?
Medine de bunu seviyor.
Kız ayağını çek masadan, çek çek.
<laughs> Medine de bunu seviyor arkadaşlar.
Hangisini? Cipsi mi seviyor?
Sosu.
Ha, ondan fazla ben cips Medine fazla sevmiyor. Bundan Medine fazla sevmediği için fazla yemiyor. Ama Umut hepsini seviyor. Medine. Medine. Mama yiyecek mi?
Arkadaşlar kendisinin böyle yapıyor.
Nasıl yapıyor?
Böyle.
Kötü mü bakıyor? Sert mi bakıyor? Medine. Ne oldu? Ne oldu kızım? Hadi ye. Mamanı ye, hadi mamanı ye. Şimdi uykudan kalktığı için böyle sakin herhalde. Yoksa şimdiye kadar bu sofra çoktan dağıtılmıştı değil mi oğlum? Yaramaz Medine. Evet bakalım Umut bunları hepsini bitirebilecek mi? Çok merak ettim.
Arkadaşlar geçen gün ben sofrayı bitirmiştim çoktan.
Geçen gün diyor sofrada ben çoktan bitirmiştim diyor. Aferin sana. Hadi güzel güzel ye bakalım, göreyim ben seni.
Arkadaşlar Medine'ye bundan yedim.
Medine Danone yedi. Medine Danone seviyor musun? Medine. <laughs> Ne yap? Seviyor musun Medine? Danone seviyor musun kızım? Medine. Medine şimdi ne yapacağını şaşırdı. Medine.
Ayakları yap isimli oluyor.
Oğlum.
Bu ne ya?
Oğlum. Hadi bakalım hepsini bitir de görelim bakalım. Çok mu yiyeceksin?
Bu ne ya?
Hepsini bitir de görelim bakalım. Çok mu yiyeceksin sen cipsiden bundan? Ha, Umut Kral Şakir'i çok seviyor.
Arkadaşlar Medine ayağını mı yiyeceğiz?
Medine'nin ayağı, Medine çok yaramazsın. Çok. Hayır çek ayağını kız. Çek ayağını. Hayır mamayı al. Abisi cipsi ver Medine'ye bakalım. Cipsi ver bakalım. Al kız.
Arkadaşlar böyle Medine mama gibi.
Mumu gibi mi? O ne be? Bu korkunç şeyleri izlemeyen arkadaşlar. Onlar korkunç, tehlikeli öyle şeyler.
Arkadaşlar bakın.
Evet ye Medine ye. Kız ne yapıyorsun? Düzgün yesene.
Arkadaşlar bunu sevmem ama yanlış yerden aldım ben.
Yanlış yerden mi aldın? Tamam bakalım sen o zaman cips ye, tamam mı? Medine. Medine. Evet.
Arkadaşlar biz büyük odadamız. Burada yapıyoruz.
Biz mutfakta yapıyoruz diyor. Büyük odada yapmıyoruz diyor. Evet. Hadi bakalım daha bundan yiyeceksin. Bundan yiyeceksin. Bundan yiyeceksin. Bundan yiyeceksin. Kral Şakir'i çok seviyor Umut. Anne bana Kral Şakir'i al diyor. Ha, söyle bakalım.
Ama ben etap sevmem o kadar.
Eti puf, evet o kadar sevmiyor. Ben onu Medine için aldım açıkçası. Danone'yi de Medine yiyor. Az bir şey Umut yiyor Danone'den. Bu keki de az bir şey Umut yiyor. Bunlar için Umut için aldım ben bunları. Anne dedi bana dedi bunlardan alır mısın dedi. Ben de Umut.
Medine.
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun sen Medine?
Galiba hepsini yemeyi düşünüyor.
Öyle mi Medine? He? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen?
Hepsini açacağım diyor.
Aa, olur mu o? O zaman biz nasıl video çekeceğiz Medine? Otur otur. Aha başladı. Eyvah eyvah, şimdi çıkmaya başladı. Medine. Otur kızım, otur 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 otur. Kız otursana, masaya çıkamaz, otur. Cız cız cız. Medine cız cız cız. Medine cız cız cız. Otur otur otur. Otur bak, senin için hepsini koyduk. Bak Danonem var. Bundan var, bundan var. Hepsi senin, hadi ye bakalım.
Arkadaşlar ben çok heyecanlandım, ondan hemen video çektim.
Evet, anne video çekelim, anne video çekelim ama karnını doyurdum. Öyle video çekmek zorunda kaldım. Yoksa bu abur cuburdan karnını doyuracağı için ben önce yemeğini yedirdim, ondan sonra.
Arkadaşlar.
Medine, Medine, hayır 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 hayır. Hayır, ay eyvah eyvah eyvah.
Arkadaşlar.
Medine hayır. Arkadaşlar hoşça kalın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Arkadaşlar zaten tıklayabilirsiniz.
Aşağıdan tıklayabilirsiniz diyor. Aferin sana pamuklu oğlum. Evet, Medine yaramazlık yapmadan biz videoyu kapatalım arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Lütfen videolarımızı izlemeyi de unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay yap oğlum.
Bay bay.